Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi adlı eserde 10. bölüm olan aşk konusunu işlemeye devam ediyoruz. Anlatıldığına göre adamın biri Fırat Nehri'nde yıkanıyormuş. Bu arada Vemtazül yevme eyyühel mücrimin Euzubillahimineşşeytanirracim ayetini okuyan, bu ayet-i kerimeyi okuyan bir adam duymuş. Bu ayeti okuyan adamı duymuş, o sırada kendinden geçmiş ve çırpınmaya başlamış ve boğulup ölmüş. Vemtazül yevme eyyühel mücrimun ayetinin manası, meali sevgili dostlar, ey günahlar, ey günahkarlar, ey suçlular, mücrim, cürüm, suç demek, günah demek. Ey günahkarlar, bugün seçiliniz, yani mümtaz, mümtaz, imtiyaz, siz seçileceksiniz. Yani dünyada nasıl böyle günahta şey yaptıkça birbirlerini seçkin görüyorlar. Bugün de siz de mümtaz olacaksınız, seçileceksiniz diye ahirette bu hitabı duyunca adam çırpınmış ve boğulmuş, vefat etmiş. Bu ayetin duyduğu andaki şeyle ürpermiş adam, çırpınmış ve boğulmuş. Evet. Vemtazül yevme eyyühel mücrimun.